Cümleten selamun aleyküm sevgili arkadaşlar. Hepiniz YouTube kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün neredeyiz arkadaşlar? Bugün Kum Mahallesi teknelerin üzerindeyiz. Kum Mahallesi denize dökülen 100 metre 200 metre bu taraftayız arkadaşlar. Şu ilerisi deniz zaten. Evet arkadaşlar. Deniz. Biz de bu teknenin üzerindeyiz arkadaşlar. Oltamızı aldık, geldik. Suyla buluşturduk. Ava devam ediyoruz arkadaşlar. Burası deniz arkadaşlar. Yani denizle tatlı suyun birleştiği yer ama çoğunluk deniz suyu. Evet arkadaşlar. Mantardan aşağısını göster. Attığım zaman mantarı göster. Balığı falan ben çıkarırım, tamam mı? Sen çek. Of be. Mantar gözüküyor değil mi? Evet arkadaşlar, bu Kum Mahallesi'nde vuruşlar çok güzel. Aşağı yukarı ben buraya geleli arkadaşlar yarım saat falan oldu. 9'an kadar falan sarı kuyruk kefal yakaladım. Arkadaşlar en son giderken o balıkları göstereceğim. Vuruşlar çok iyi arkadaşlar. Kargının ucunu falan göster bazen gibi. Ha. Mantar sallanırken kargının ucu gözüküyor değil mi? Attığım zaman suya göster. Düşürme ha. Elini çok ucundan tutuyorum bak. Her an düşebilir o. Makineye düşürme, elinle tut. Evet arkadaşlar. Gösteriyor mu? Yere göster, yere. Evet arkadaşlar, aldık bir tane arkadaşlar sarı kulak. Deniz kefalı deriz biz buna. Deniz kefalının en lezzetlisi arkadaşlar. Poşete, kutuya koyduk. En son kutunun içini göstereceğim arkadaşlar size. İstersen pauzayı alıver gülüm. Çekerken şey yap. Gösteriyorsun değil mi kargın ucunu mantarı?
Evet arkadaşlar, beni gösterme Ali'ye. Tekrarlattırma bir şeyi. Ses gidiyor. Evet arkadaşlar, bugün balık avı fena değil. Çok güzel. Vuruşlar çok güzel. Şamandıra çıldırıyor. Biz de yakalıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, aldık bir tane daha. Evet. Evet arkadaşlar, attık kutumuza. Pause alıyor. Evet arkadaşlar, vuruşlar güzel olursa biz de balığımızı alıyoruz. Görüyorsunuz sabahtan beri atacak atacak atacak. Hepsi sarı kulak deniz kefal arkadaşlar. Şamandıra çıldırıyor bakın. Ama yem bitiyor benim ya. Yemi takışım falan elimi göster ya. Elimi falan göster. Yem takışımı göster. Yok, balığı yakalayıp yem takmazsan kapatmaya gerek yok. Balıktan sonra yem takarsan kapatırsın. Evet arkadaşlar, ava devam ediyoruz. Şu an çok güzel gidiyor. Şöyle. Evet arkadaşlar, ava devam ediyoruz. Şu an vuruşlar çok güzel. Yakaladığım balıkların hepsi sarı kulak deniz kefali arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Aldık bir tane daha arkadaşlar yine. Çok yakın çekme, küçük ya balık. Kafamı göstermiyorum değil mi? Evet arkadaşlar, koyuyoruz. Evet arkadaşlar, size kutunun içini göstereyim. Balıklar burada. Dik koy kamerayı, dik tut şöyle. Evet. Arkadaşlar aşağı yukarı 10-15 tane balık var arkadaşlar. Ava devam. Ondan sonra kapatırız. Gözüküyor değil mi mantar? Bak şimdi de burada vurmaz orada. Kesin büyük balık. Evet, alıyor. Evet arkadaşlar. Bir tane daha aldık. Aynı şekilde arkadaşlar sarı kulak deniz kefali. Denizi göstersen ya. Şimdi getir. Yavaş çevir. Evet arkadaşlar, aşağı yukarı kovamızda 10-15 tane balık oldu arkadaşlar. Az önce göstermiştim. Bir daha göstereyim. Evet arkadaşlar, hepsi sarı kulak deniz kefali. Çok büyük değil, çok küçük de değil. Tavalık iyi arkadaşlar, fena değil. Kapat ağzını. Evet arkadaşlar, avladığım yer teknenin üzeri. Oltam burada. Dediğim gibi arkadaş, karşıda balıkçı arkadaşlar. Orası karşı taraf deniz. Evet arkadaşlar. Bugünlük de bir videomuzun sonuna geldik. Daha sonraki videolarda balık avlarında görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.